Sektörün Yıldızları programı olarak şimdi de Kayseri'de Doktor Hatice Keçeli Akupunktur Kliniği'nin misafiriyiz ve karşımızda da Doktor Hatice Keçeli yer almakta. Merhaba Hatice Hanım, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Doktor Hatice Keçeli, bin dokuz yüz doksan altı Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunuyum. Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi'nden akupunktur uzmanlığımı aldım. iki bin sekizden beri kendi kliniğimde akupunktur uzmanlığı yapmaktayım.
Kliniğinizde hangi alanlarda tedavi uygulamaktasınız?
Klinikte akupunktur, nöral terapi, mezoterapi, bölgesel zayıflama, fitoterapi, cupping uygulamaları yapmaktayız.
İzleyicilerimizi akupunktur konusunda bilgilendirir misiniz?
Akupunktur, vücudun belirli noktalarına iğneleme yapılarak noktaların uyarılmasıyla hastalıkların tedavi edilmesini amaçlayan bir tedavi yöntemidir.
Akupunktur hangi hastalıklarda etkin bir tedavi yöntemidir?
Başvuran hastalarımız çoğunlukla ağrıyla gelmekte. Ağrıda baş ağrıları ön planda. Migren türü ağrılar özellikle insanları yaşam kalitesini düşüren, ciddi sıkıntıya sokan ağrılar olduğu için çok ciddi güzel sonuçlar aldığımız, tedavide yüz güldürücü sonuçlar aldığımız ağrı tedavisi. Sırt boyun ağrılarında da akupunktur oldukça etkili. Fibromiyaljik ağrıları, özellikle tepeden tırnağa kadar ağrım var diyerek gelen hastalarımızda gerçekten yüz güldürücü sonuçlar alıyoruz. Evet, genellikle akupunktur kilo vermede etkindir algısı var toplumda. Oysa ki kilo azlığında ya da kilo alamama durumlarında da oldukça etkindir. Buradaki faydası şu şekilde: bağırsakların hızlı hareketi kilo alımını engelleyebilir. Stres en çok kilo alımını engelleyen faktörlerden birisidir. İştah eksikliği yine bizim kilo alamama sorunlarımızdan birisidir. Akupunkturla kilo vermedeki başarı kadar kilo almadaki başarı da çok yüksek. Hem bağırsak düzenini, hem stres, kaygı düzenini, hem de yemeğe olan isteğin artmasını sağlayan güzel bir tedavi. Gerçekten yıllarca uğraşmış, gece yemeklerine rağmen kilo alamayan her kim varsa akupunkturla kilo almaya davet ediyorum. Romatizmal hastalıklarda akupunktur çok etkili. Ankilozan spondilit gibi, romatoid artrit gibi e, aklınıza gelebilecek her türlü romatolojik hastalıklarda akupunktur çok etkili bir şekilde tedavi etmektedir. Kadın hastalıkları ile ilgili ciddi anlamda başarı sağlıyoruz. Özellikle tüp bebek ünitelerinde aslında birçok klinikte artık akupunkturistle çalışma söz konusu. yüzde altmış beş oranında bebeğin oluşmasına katkı sağlayan bir tedavi, destek bir tedavidir akupunktur. Yumurtaların olgunlaşmasında, endometrium dediğimiz rahim iç kanalının kalınlığının e, oluşmasında, kanlanmanın artmasında oldukça etkili. Tüp bebek zaman, e, süreçleri oldukça stresli süreçler. Kaygının, stresin azaltılması da bebeğin teda-, e, tutunmasına kolaylık sağlayan etkenlerden birisi oluyor.
Mümkün olduğu kadar tüp bebekte özellikle birkaç deneme başarısızlığı yaşamış olanlarda mutlaka akupunktur tedavisini tavsiye edeceğim. yüzde altmış beştir başarı oranı. Bağımlılıklar akupunkturun en etkin olduğu alanlardan birisidir. Beslenme bağımlılığı, kilo fazlalığı, obezite tedavi alanlarımızdan. Obezitede etkinlik, iştah kontrolü, kan şekerinin dengelenmesi, el ayak titremesi gibi hipoglisemik bulguların ortadan kalkması, midenin asit dengesinin ayarlanması, mide hacminin küçülmesi, aynı zamanda lipaz dediğimiz yağları parçalayan enzimin aktive edilmesiyle birlikte yağdan kaybedilen ve gerçekten iştah kontrolü altında sağlıklı beslenmeyle birlikte güzel sonuçlar aldığımız bir bağımlılık tedavisi. Sigara aynı şekilde e, sigara sigarasızlık semptomlarını ortadan kaldıran, sigara içmiş gibi keyif almasını sağlayan, bağışıklık sistemi üzerine etkisiyle ağız içi yaraları, diş eti çekilmeleri, diş eti kanamaları gibi sorunları yaşamadan e, kilo alımını engelleyerek sigara bırakmada oldukça destek oluyoruz ve gerçekten yüzde seksen beştir sigara bırakmada akupunkturun başarısı. E, alkol bağımlılığı hani tek başına belki yönetilemeyecek bir durum ama çokluk kere e, hastayla kontak iyi olursa alkol bağımlılığında da e, başarı oranı oldukça yüksek bir tedavidir. Sınav kaygısı, sınav kaygısı e, gerçekten toplumda artık birçok çocuğumuzun yaşadığı bir sorun. Çok başarılı olmasına rağmen, çok iyi hazırlanmasına rağmen e, sınavdaki o kaygıyı yönetememesinden kaynaklanan bir başarısızlık var. Biz sınava bir iki ay kalası en az on seans aldığımız terapilerle sınav kaygısını yönetmek, sınav anındaki stresi yönetmek konusunda destek oluyoruz. Sınav başarısının artmasına oldukça inşallah yardımcı oluyoruz. Güzel sonuçlar aldığım çok hastam var bu konuda. Aynı zamanda e, psikolojik hastalıklarda da çok etkin akupunktur. Stres bozukluğu, kaygı bozukluğu, panik atak gibi psikosomatik ya da psikolojik rahatsızlıklarda da akupunktur oldukça etkili, yüz güldürücü sonuçlar veren bir tedavidir. Vitiligo dediğimiz halk arasında Allah hastalığı olarak bilinen ciltte beyazlanma, vücudun aslında kendi öz sistemine dönmesidir vitiligo. Şeffaflıktır, beyazlıktır, felsefesinde bu yatar. Altta yatan bir kayıptır ya da bir strestir. Yönetemediğimiz stres ve kayıplar, kayıplara karşı olan kaygılar bizi vitiligo hastalığına sevk ettiği söylenir. Bu durumları bilinç altındaki süreci rahatlatarak, stresi ve kaygıları rahatlatarak tedavi ediyoruz. Gerçekten ben kendi kliniğimde de çok hoş, çok güzel sonuçlar aldığım, tüm lezyonların kapandığı hastalarım oldu. Vitiligo da oldukça etkin, sağlıklı sonuçlar aldığımız hastalıklardan birisi. Gece ıslatmaları birçok çocuğun ve annenin kabusudur. Gece ıslatmalarında hem uyku kalitesini düzenleyerek, uyku derinliğini azaltarak hem de kas koordinasyonunu sağlayarak tedavi ediyoruz. beş buçuk altı yaşından sonra eğer ki gece ıslatması devam ediyorsa patolojiktir. Tedavi edilmesi konusunda hiçbir sakınca olmayacaktır. Alerjik hastalıklarda akupunktur oldukça etkili sonuç verir. Özellikle saman nezlesinde, alerjik rinitte, mevsimsel alerjilerde, ürtiker gibi halk arasında dabaz olarak bilinen hastalıklarda çok başarılı, etkin bir tedavi yöntemi. Akupunktur nörolojik hastalıklarda oldukça etkilidir. Özellikle yüz felci, trigeminal nevralji, inme sonrası e, semptomların azaltılması e, ve birçok, mesela özellikle huzursuz bacak sendromu. Yani birçok insanın muzdarip olduğu, uçakta ya da otobüste ya da normal hayat içerisinde gece uyku kalitesinin düştüğü bir sıkıntıdır huzursuz bacak sendromu. Oldukça güzel sonuçlar alıyoruz. E, kendi kliniğimde uyguladığım hastalarımda da e, inanılmaz derecede rahatlamalar, e, iyilik halleri oluşuyor. Nörolojik hastalıklarda da akupunktur e, oldukça etkili, başarılı sonuçlar vermekte.
Akupunktur tedavisi hangi yaş aralıkları için uygundur?
Akupunktur doğumdan itibaren, ikinci aydan itibaren yaşamın sonuna kadar uygulanabilir bir tedavidir. E, tamamen vücudun kendi öz sistemini kullanır. Dışarıdan hiçbir ilaç ya da katkı kullanmayız. Vücudun kendi eczanesini, kendi doktorunu kullanan, e, tamamen kendi sistem içerisinde denge sağlayan bir terapidir. O anlamda hiçbir kontraindikasyon dediğimiz yaş olarak da, sağlık durumu olarak da bir durum söz konusu değil. Sonuç olarak akupunktur her yaş aralığında uygulanabilir sağlıklı bir yöntem.
Bu tedavilerin herhangi bir yan etkisi var mıdır?
Tedavi yan etkisi kesinlikle yok. Kendi öz sistemimizi kullandığı için, herhangi bir kimyasalla muhatap olmadığımız için yan etkisi yok. Sadece uygulama esnasında çok ufak bir ağrı hissedilebilir. Bazen uygulama alanında ufak bir kızarıklık olabilir. Onun haricinde herhangi bir yan etkisi ya da olumsuzluğu yok.
Tedavi sonrası hastalarınızdan aldığınız olumlu geri dönüşler var mıdır?
Evet, özellikle kilo hastalarım çok mutlu oluyor. Görselde de çok hoş bir farklılık olması sebebiyle ciddi anlamda kilolar kaybeden hastalarımız var. Onlar hani minnettarız duygularını iletiyorlar. Ağrılar özellikle artık etrafımdakiler bile ağrım var demekten muzdarip oldu. Onlara bile söyleyemiyorum. Artık kendim içimde yaşamaktan bunaldım diyen hastalarımızın migren ya da fibromiyaljik ağrılardan ya da diz ağrısından ya da sırt bel ağrılarından kurtulmuş olarak buradan giderken, rahatlamış olarak buradan giderken hoş sözlerini hep duyuyoruz. Bunlar da bizi motive ediyor. Mesleğimize olan aşkımızı artırıyor.
Son olarak izleyicilerimizle neler paylaşmak istersiniz?
Vücudun kendi öz sistemini kullanarak hastalıklara tedavi eden bu yöntemi Batı tıbbında çözüm bulamamış ya da bu tarz hastalıklara, bahsetmiş olduğumuz hastalıklara sahip olan herkese tavsiye ediyorum. Herkese sağlıklı ve güzel günler diliyorum.